Merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery oynuyoruz. Yanımda Ege ve bu buradaki yaz adamı, burada gözlük takan havalı adam abimiz var. Anam, havalı adam var.
Bet.
Aynen öyle Ege. Arkadaşlar, artık Robux'u aldım. Robux'um var. Yani artık biz de artık ünlü YouTuber'lar olacağız Robux'larımız ile, değil mi Ege?
Evet, benim zaten olmuştum.
Ama çok fazla kere, çok kere, çok fazla kez bu şeyi tıkladığımdan, bu maçı izleme şeyini tıkladım mı biraz video yok oldu gibi ya hafiften. Değil mi?
Aynen, map'e vote.
Lol.
Birazdan. Ha, gel.
Kanka bak sen Beach Resort, Beach Resort. Bak kanka, Beach Resort'u seç ve beni takip et. Beach Resort'u seç ve beni takip et. Beni takip et, beni takip et.
Geliyorum.
Bak kanka, loading maps deyince çok sus bir şey olacak. Bak şurada, gel. Bak şurada Beach Resort var bak. Şurada Beach Resort var.
O hakikaten.
Şimdi bahçeye çık, sana lobiyi göstereceğim. Çıktın mı bahçeye?
Geliyorum.
Bekliyorum.
Sen bahçede
This audio was made by Donkey Aha.
Ama arkadaşım katıldı. Videonun ortasında arkım katıldı, ciddi misin? Ege bak gel. Ege bak gel gel gel. Ege. Arkadaşlar, size şu an bilmiyorum. Murder Mystery uçuyor. Hadi maçı. Hadi videomuza odaklanmalıyız Ege. Ege, videomuza odaklanmalıyız.
Yani o kadar zaman geziniyorum.
Yes sir.
This audio was made by Donkey Aha.
Çok komik anlar. Agalar ya Max. Ve komik. Çünkü çok sus şeyler olabilir. Ne oldu? Ne ara yani? 260 <laughs> point toplayabildik sadece. Yani.
O güzel silah.
Aynen öyle. Kanka gel hadi. Am bekle. Am videonun ortasında annem <laughs> dalga.
Hello.
Fabrika. Ona oy ver.
Geri geldim. Arkadaşlar <laughs> üzgünüm, bir sıkıntımız olmuştu. Ege neredesin? Ege. Ege. Ege arkadaşlar, Ege ile Max ortam yapıyoruz şu an, değil mi Ege?
Tam saklambaç yapıyoruz. Sen beni bu... Aa, neyse.
<laughs> Boşver. Çünkü her saklamaçı tam böyle başladığımızda maçı zaten gidiyoruz ki. Değil mi?
Masumum.
Kanka acaba videoyu bıraksak mı? Çünkü biz daha çok oyuna daldık.
Niye?
Farkında mısın? Yani.
Hakikaten.
Anam Murder Mystery'de çok dalıyorsun. Neyse boş ver boş ver. Bu son tur olsun. Ay, katil geliyor, katil geliyor, katil geliyor, katil geliyor, katil geliyor, katil geliyor.
Katil hangisi?
Katil Chicken Nuggets Man. <laughs> Chicken Nuggets Man.
Da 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 da.
Öldün mü?
Gel beni
Wait. Ne oraya? Daha oyuna yeni başladık.
Hakikaten.
Kanka bak videoyu aynı yere gel, aynı yere gel, aynı yer, aynı yer. Videoyu başlattım.
Da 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 oh, I've been married a long time ago.
Hazırlan. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuydu. Yine yanımızda
Evet, biraz kısaydı ama neyse.
yakışıklı adam var değil mi Ege?
Evet, çok.
Çok.
Gel. Yuppi yuppi yuppi. Hatta dans edelim.
<laughs> Evet.
Dans edelim.
Kaba. Bay bay arkadaşlar, bu videomuzun sonuydu. Daha fazla bir
Görüşürüz. Görüşürüz.
bekleyin, bir Ege'ye soru soracağım. Ege, Ege. Sence
Ne oldu?
izleyiciler kanala abone olup videoya like atmalı mı?
Hayır.
Ciddi misin?
Şaka. Evet, kesinlikle.
Gel hadi. Gel gel buraya gel, yanıma gel.
Şimdi like atın. Hadi çabuk şimdi like atın.
Diyor ve dediğim gibi 50 abonede sürpriz canlı yayınımız var değil mi Ege?
Evet.
Toilet Tower Defense'da unit başlama. Takipçilerimizle maç yapma. Her şey olacak. Değil mi Ege?
Evet.
Ve arkadaşlar yorumlarda son istediğim bir şey var sizden.
Bir dakika oldu. Niye şu anda katil?
Bakın arkadaşlar, sizden istediğim şey bu videoda kaç kere Ege dedim. Onu yorumlara yazın. Ve Ege'nin de kaç kere Ayaz dediğini yazmayı unutmayın. Daha doğrusu sıfır da olabilir ama.
Daha doğrusu bir
Ege gelsin şuraya. Ege, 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 Ege.
Bu da neredesin ki?
Ege. Videoyu bitiriyoruz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay işte. <laughs>